Herkese merhaba arkadaşlar, Dizici Bayan kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Yalı Çapkını dizisinden Ferit ve Seyran ikilisinin özel görüntülerinden, yepyeni aşk dolu paylaşımlarından, fotoğraflarından, en son karelerinden kanalımda paylaşıyorum. Yaptığım paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yaptığım paylaşımlardan memnun kaldıysanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.